Merhabalar, bugün divan şiirinde Hüma kuşundan bahsedeceğiz. Divan şiirinin efsanevi kuşları arasında devlet, saadet, talih kuşu olarak nitelenen Hüma'nın gölgesinin kimin başına düşerse onun padişah olacağına inanılırmış. Zaten göksel varlıkların uğur getirmesi de oldukça doğal. Şimdi günümüzde de farklı kuşlar için hüma tabirinin kullanıldığını da eklemem icap ediyor. Konuya bazı alıntılar yaparak ve divan şiirinden çeşitli beyit örnekleri sunarak başlayıp devam etmek istiyorum. Hanife Dilek Batislam hocamızın makalesinden bir bölüm okuyalım. Böylece hüma kuşunun divan şiirindeki yerini tespit etmeye çalışalım. Farsça olan hüma kelimesi devlet kuşu, saadet ve kutluluk anlamlarına gelir. Arapçası bulahtır. Bazı Türk lehçelerinde kumay, umay şeklinde kullanılan hüma, Farsçada hüma ve hümay, Anadolu Türkçesinde ise hüma ya da huma biçiminde kullanılır. Devlet kuşu, cennet kuşu, talih kuşu adlarıyla bilinen hümanın özellikleri, yaşadığı yer ve hüma ile ilgili inançlar çeşitlilik göstermektedir. Bazı ortak özellikleri dolayısıyla anka, simurg, Garuda, Kaknus ve Phoenix gibi diğer efsanevi kuşlarla karıştırılan hümanın sürekli karlarla örtülü bir ülkede, Çin Cezayir'inde, Hint Okyanusu adalarında, Kaf Dağı'nda, Hindistan'da, Deşti Kıpçak'ta, Bahr-ı Muhit'te, Hıta Hoten bölgesinde yaşadığı yolunda çeşitli rivayetler bulunmaktadır. Hüma'ya devlet kuşu denilmesiyle Hümayun kelimesinin hükümdar, padişah anlamlarını kazanması, Hüma'nın gölgesi ile ilgili inançlardan kaynaklanır. Halk inançlarına göre eskiden bir hükümdar ölünce halk bir meydanda toplanır, Hüma kimin başına konarsa o kişi hükümdar seçilirmiş. Hüma kuşunun uçarken üzerinden geçtiği ya da gölgesinin düştüğü kişinin taç giyeceğine ya da yüksek bir makama ulaşacağına inanılmasının nedeni de budur. Günümüzde kullanılan talih kuşu, devlet kuşu deyimleriyle insanın başına ya da üstüne kuş pislemesinin hayra yorulması, hümanın zenginlik ve mutluluk getirici olması inancıyla ilgilidir. Bu inanç ve deyimler, hüma ile ilgili inançların günümüzdeki uzantılarıdır. Hüma ile ilgili inançlar arasında hümayı bilerek öldüren kişinin 40 gün içinde öleceği inancı da birçok kaynakta zikredilen yaygın bir inançtır. Hüma'nın canlısının asla yakalanamayacağına inanılır.
Şimdi eski dünyada bir göksel varlıklar, kuşlar havuzu var. Burada çeşitli özellikler bulunuyor. Ve bu özellikler adı geçen Phoenix, Garuda, efendim Kaknus, Anka ya da Simurg'a izafeten kullanılabiliyor. Örneğin Hüma'nın Anka gibi Kaf Dağı'nda yaşadığı, kendi küllerinden doğduğu beyitlerde karşınıza çıkabilir. Bu kuşların asli özelliklerini bilelim. Ancak şairler yeri geldi mi vezin neyi gerektiriyorsa o kuşu yad edip herhangi bir özelliği anmışlardır. Bu yüzden Hüma'yla da işte yaşadığı yer başta olmak üzere çeşitli özellikleri farklı biçimlerde karşımıza çıkıyor. Örnek verecek olursak kemikle beslenmesi, değil mi? Anka'ya da yakıştırılan, Hüma'ya da yakıştırılan bir özelliktir. Beyitlerde karşımıza çıkar. Şimdi beyit örneği olarak bir bakalım. Tabii kuşlar söz konusu olduğunda olumlu mana ifade eden Hüma'nın karşısında karga var, akbaba var, yani kerkes var, değil mi? Bu gibi yaratıklar da hoş karşılanmayan özellikleriyle anılıyorlar şiirlerde. Burada bakınız Fuzuli'nin beytinde, değil mi? Hüma kuşu ile kerkesin yani akbabanın karşılaştırılması söz konusu. Verdiği mesaj da çok hoş. Cife-i dünyaya çok meyletmedim kerkes gibi, bir hüma tab'ım gıda bestir bana bir üstühan diyor. Şimdi cife leş demektir. Ölü hayvan, kokmuş et. Cife-i dünya, dünya leşi, değil mi? Dünya bir leşe benzetiliyor. Sanırım arka planında aynı mealde bir hadis bulunuyor. Dünya bir leştir, değil mi? Çok meyletmedim kerkes gibi. Ben akbaba değilim ki, değil mi? Dünya leşine meyledeyim. Daha sonra ne diyor? Bir hüma tab'ım, hüma yaratılışlıyım, değil mi? Gıda bestir bana bir üstühan. Bana efendim gıda olarak bir kemik parçası yeterli olur anlamında bir ifade. Kerkes'in eski şiirde akbaba olduğunu söylemiştim. Akbaba gibi dünya leşine çok meyletmedim, ona yüz vermedim. Ben hüma yaratılışlı biriyim, bana bir kemik yeter. Şimdi burada dünya malına, dünyanın güzelliklerine, zenginliklerine meyletmenin hoş olmadığı mesajı veriliyor. Tamam, görünüş itibariyle bunlar alımlı, hoş şeyler ama dünya sonuçta leş kargalarının, akbabaların meyledebileceği bir gereksiz güzellikler topluluğu diyebiliriz. Onun yerine Hüma'nın bir kemik parçasıyla yetinmesinin arka planında kanaat ifadesi söz konusu. Kanaat, elindekiyle yetinme.
Yeterli olan dışında fazlasına meyletmeme anlamına gelir zaten. Bu anlamda bakınız Anka'ya da yakıştırılır kemikle beslenip Kaf Dağı'ndan aşağı inmemesi, hep yukarıda uçması, yere asla inmemesi. Hüma da benzer şekilde ifade edilmiş. Kemik yiyor, o bir kemik parçası kendisine yeterli oluyor, kanaat ediyor. Onun için de dünya leşine meyletmiyor. Bunu tabii Fuzuli kendi üslubunca, kendi kanaat yapmasıyla, değil mi, gani olmasıyla ifade etmiş. Çünkü kanaat etmek için bir şeyin kafi geldiğine öncelikle kanaat getirmemiz gerekiyor. İstina yani ihtiyaçsızlık bildirmemiz gerekiyor. İşte bu gibi özellikler bilhassa mutasavvıf şairlerin şiirlerinde yad ettikleri meseleler olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım bir diğer beytte karşımıza ne çıktı? Sevdayı zülfü dilber her serde eylemez yer. Her yerde saye güster olmaz hümayı devlet. İki durum arasında bakınız mısralar arasında iki durumun birbirini örneklemesi söz konusu. Şimdi ne diyor? Sevdayı zülfü dilber. Sevda kara, siyah anlamına geliyor. Sevad kelimesiyle birlikte düşünelim. Diğer yandan günümüzde kullanılan anlamı var. Aşk, deli aşk değil mi? Çılgın bir aşk, aşk hastalığı. Bir de vücutta dört salgıdan biridir sevda, değil mi? Bilhassa o işte delirip çılgınlaşma oranının artmasıyla alakalı bir hormon olarak düşünülüyor eskiden. O arttığı zaman insanda sevda, değil mi? Aşk, melankoli bu gibi nasıl diyelim psikolojik rahatsızlıklar da artarmış. Zülf, saç, perçem anlamındadır. Dilber, gönlü alıp götüren güzel, değil mi? Gönlü kapan güzel demektir. Ser, baş anlamındadır. Saye güster, gölge eden, gölge salan, aynı zamanda gölgesinin düştüğü yeri himaye eden, değil mi? Anlamındadır. Hüma, bildiğimiz devlet kuşu, talih kuşu. Şimdi devletin de talih, baht, şans anlamına geldiğini bilelim. Böyle bir özelliği var. Eski şiirde hani hükümet, devlet, değil mi? Bu kavramlar karşılığında pek kullanılmaz. Şans, talih diyeceğiz. Evet. Şimdi şair ne diyor? Bakınız, dilberin saçının karası ya da dilberin saçının aşkı her başta yer edinmez. Nitekim talih hüması her yerde gölge bırakmaz. Şimdi insanın aklına, aşığın aklına düşen sevgilinin o simsiyah saçı neye benzetiliyor? İnsana talih getiren hüma kuşunun gölgesi olarak niteleniyor.
Hüma nasıl ki her başa gölge bırakmazsa sevgilinin güzel saçının düşüncesi de her zihinde yer etmez diyor. Dolayısıyla Sevda-i Zülfü Dilber yukarıki mısrada, aşağıda saye güster olan Hüma'ya benzetilmiş. Gölge salan Hüma neyse sevgilinin akıldaki hayali de odur, siyahlığı odur saçlarının, değil mi? O her yere nasıl gölge salmazsa herkes de senin aklında, herkes de senin saçının karasını aklında yer edinmez. Dolayısıyla senin saçını düşünmek aşığa büyük talihtir demeye çalışıyor şair. Hümayı fethtir, ağzına üstühan almış. Ne hoş edindi adu kalbin aşiyan hançer. Kemal Paşazade de bir savaş tasvirinde kullanıyor hüma kuşunu. Kemikle beslenmesine gönderme yapıyor, değil mi? Hüma devlet kuşu, feth dediği fetih, bir kaleyi açma, alma, ele geçirme anlamındadır. Üstühan, kemik, adu, düşman, rakip anlamındadır. Aşiyan da kuş yuvası. Bakınız, hançer, redifi hançer olan bir şiirden alınma. Hançer, düşman kalbini güzelce yuva edinmiş, savaş esnasında saplamışlar düşmanın kalbine doğru ve ağzına kemik almış bir fetih hümasıdır. İşte kalbine düşmanın bıçağı, hançeri sapladığınız zaman o bir hüma kuşu kalbi yer ediniyor. Göğüs kafesindeki kemikler de onun gıdası oluyor. Tabii hani bu kadar güzel bir unsuru, değil mi, savaşta düşmanın kalbine saplanan hançerle ilişkilendirmek de ilginç. Şairlerimizin yaptığı şey budur zaten. Bir hayal var, bir olgu var. Bunu farklı kombinasyonlarda farklı şeyleri ifade etmek için, değil mi? Enteresan hayaller kurmak için vesile etmek icap ediyor. Hüma aynı hüma, değil mi? Özellikler aynı özellikler ama kullanıldığı yerlere bakın. Bir, dünyanın leş olarak nitelenmesinde geçti Fuzuli'nin şiirinde. Hemen ardından sevgilinin insanın zihninde yer eden saçı olarak karşımıza çıktı, değil mi? Bir bakıyoruz hançer olarak, düşman kalbine saplanan hançer olarak karşımıza çıktı. İşte bu özellikleri farklı yerlerde, farklı duygu düşünceleri, olayları aktarmak için şairlerimiz kullanıyorlar. Yani divan şiiri bir yönüyle hep aynı unsurları kullanıyor ama başarılı şairler bunları farklı hayallere konu ediyorlar. Zaten başarı da bunda saklı. Şimdi son olarak Cemal Kurnaz hocamızın Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nde yazmış olduğu Hüma maddesinden bir alıntı yapalım. Böylece hem halk şiirindeki konumuyla alakalı da bir fikriniz olsun. Hüma, başta aşık edebiyatında olmak üzere halk türkü ve hikayelerinde, masallarda ve efsanelerde divan edebiyatındaki özellikleriyle söz konusu edildiği kadar güzellik sembolü olarak da kullanılmıştır.
Karacaoğlan der ki gönül uğruna, gökte melek, yerde hüma yavrusu. Saz şairleri hüma kuşunu andıkları zaman bütün özellikleriyle sevgiliyi kastederler. Baktım gözüne kaşına, benzettim hüma kuşuna. Beni hicran ateşine yakan dilber kimisin sen, kiminsin sen diyor Aşık Ömer. Layık mıdır yara açma, hüma gibi yüksek uçma. Gelip üstümüzden geçme, tabip olan yara bağlar diyor Gevheri. Bu arada kendini Hüma'ya benzeten şairler de çıkmıştır. Ben hüma kuşuyum koldan uçurma, yazık olur sonra pişman olursun. Erzurum yöresinin hüma kuşu yükseklerden seslenir mayası da halk musikisinin tanınmış ezgilerinden biridir. Tasavvufta hüma daha ziyade dervişin muhtaç olduğu himmeti temsil eder. Devlet erdi ondan bana hacet değil hüma kuşu diyor Yunus Emre. Evet, farklı özellikleriyle hüma kuşundan bahsettik.